E, Karadeniz Caddesi No kırk üçte fast food tarzında beş tane menüsü olan bir mekan açtık. Herkesi bekleriz. Önce davetimize hoş geldiniz. E, bizi gururlandırdınız. Teşekkür ediyorum.
Abis hamburger olarak açılışımızı bugün Belediye Başkanımız, sivil toplum yöneticileriyle beraber gerçekleştirdik. Bundan sonra temiz, kaliteli ve hijyenik, gördüğünüz gibi tabii, hizmet vermeye devam edeceğiz. Her şey tabii kendi ortamında taze, günlük ürünlerimiz tüketilmektedir. Pazara ve pazar halkına ve yöre halkına böyle bir şey kazandırdığımız için mutluyuz. Patentimiz Alman patenti olup Türkiye'ye uyarlamış bulunuyoruz. Pazarın ve yöre halkının en iyilerine layık olduğuna inanıyoruz tabii.